Oğlum bunları atın lan.
Herkese merhaba. Bugün book yapacağız. Hazır verdim. Atın hadi, hazır verin, hazır hazır.
Sen ne dediğini biliyor musun?
Ne yazıyorlar bak sen.
Evet.
Şu an sohbeti görüyorum. Evet.
Ya bu neden katılıyor?
Ay yine mi? Atmıyorsunuz.
Bu başka adam ha.
Hazır verin bak, book yapacağız. Book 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 book.
Katılmaz mı?
Oğlum atın. Ne oluyor ya burada?
Allah'ım katılmak düşüyor.
Hazır verin. Biraz balığı konuşmak zorundayım.
Hmm.
Evet. Şu bugün yapacağım. Ne yazıyor? Bak mesela.
O mezarcı Undertaker.
Undertaker.
Yani Mortis.
Undertaker geldi hadi size.
Mezarcı geldi. Nokta geldi.
Yani nope değil.
Oldu tamam.
Evet.
Evet. Hadi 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 ya.
Kapı kapı. Hazır verin.
Ulan iki saattir bir yerde durup Night oldu olmaz artık. Çok hazırım.
Hadi.
Hadi hazırım. No B F. No B F ne kadar oldu? Çok no.
Bakayım.
Fazla mı fazla? Evet fazla mı?
No P F.
Fazla mı Ahmet? on altı bin kupası var. Fazla mı ya?
Hmm. Ya hazır verin. Biz burada üçlü bug'ı yapmayı bulduk. İstiyorsanız videoda onu yapalım. Son videodayım.
Videoda mısın? O zaman hiç alakalı.
Evet. Hazır verin ya. Bir saatte buradayım. Bak videoyu kapatırım ha. Oğlum hadi yapalım şu bug'ı yaptık. Zaten video bu kadar yapsa sadece onu yapsa sonra da videoyu kapatsam. Oğlum hadi. Ben hazır verin.
Evet yaptım. Hadi ve hazır mıyım videoyu kapatın. Kanalıma attım. Siz de Terminator'un kanalına abone olabilirsiniz.
Ahmet Torun
Gamer Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün birlikte
Video çekiyoruz. <laughs>
YouTuber olalım.
Kanallarına adı ne? Benim benimkini Ahmet Selim yani. Şu bu bilmiyorsanız TikTok'lardan bulabilirsiniz. Ama sadece sonu yapıp hadi ya. Evet. Hazır. Hazır.
Aha biraz dolmaya başladı.
Ol. Hadi lan. İstek göndermeyin bana.
Hadi böyle dur. Tamam durun hadi durun durun ulan durun.
Hazırım.
İnsan kanalına abone olun.
<laughs> Ben de sizi video çeksem. Tabii bir hazır versin. yirmi dört aboneyim.
yirmi dört abone.
Ha, çabuk hazır verin.
Şimdi
Evet. Bakın okuyun burayı.
Okuduk abi.
Sana demiyorum.
Ben de sen mi? Var hatırlayacağım. Herkes hazır ya.
<laughs> Birisi seviyorum seni.
Şu an çevrim dışı oldu. Şimdi hazırım. Tamam, bu hazır. İki.
Hadi hazır verin ya. Tamam.
Tamam hadi girdik sonunda.
Basarken bile bug yapıyor.
Aha bot var yanımda Ahmet bot.
Ben o benim, ben otelin yanındayım. Merhaba Terminator.
Aha Ahmet ben botların arasında kaldım. Çok kötüyüm.
Merhaba.
Bir bot Öldürdüm. La Emz botu.
Abi ne?
Lan. Lan. Lan.
Abi düşünce şey olmaz umarım. Şey olmaz umarım. Şey yoktu umarım. Neydi onun adı?
Mortis.
Evet, Mortis.
Aynen bunun karşıladılar.
Abi biz de buradayız.
Ahmet.
Evet.
Ahmet bunun Emz beni kovabilir.
Oğlum Emzar lan suda Emzar.
Oğlum Emz bizim için çok büyük sıkıntı lan. Lan ölüyorum.
Abi, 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 abi.
Oh tamam öldü.
Oh, birisini öldürdüler.
Lan Talha birini öldürdü.
Ben geliyorum.
Geliyorum. Allahu Ekber.
Allah abi.
<laughs> Ya.
Uçak mı ya batacak oldu. Ben öldüm. Bak. Evet. <laughs> Şimdi başka bir yapacağız.
Beni Talha öldürdü diyor.
Beni taş kesi.
İşaret gelmedi. Yapamadık.
Tekrar.
Tamam tekrar hazır.
Tarık atimi.
Tamam mı?
Aa.
Ah!
Evet, birisi gidiyor aramızdan. Ta dıt dıt dıt. Herkes ortaya git. Evet, hadi hazır verin. Bekleyin daha.
Bekleyin daha işaret gelmeden Verdim ortayı açalım. Hadi Ahmet hazır ver hazır hazır hazır
Bakmayın. Bak. Evet, oyuna girerken bile bu oluyor.
hazır. Botları hemen avlıyoruz.
Benim yanımda sil var, hem de bu.
Hiçbir Dynamike ölmediğinden emin oluyoruz.
Ben ortaya geliyorum, oyun kasıyor, yavaş yavaş geliyor. Merhaba Terminator abi. Bana mama ver. Terminator abi mama verecek misin? Merhaba.
Lan orada Frank var. Kaç. Bombalayın. Allahu Ekber.
Allah. Allah bir şey
Ölmedi tamam ölmedi.
oldu. Öldürdü.
Lan ultiyi bana atma ha. Ultisi dolu ultiyi ona.
Oğlum, Terminator bizi öldürüyor ama.
Korktum lan.
Herkesin toplanması gerekiyor. Lan kız.
Lan Terminator öldü. Ultisi korudum.
Terminator koyun.
Terminator'ı koruyun.
Terminator.
Youtuber'ım lan o.
Lan!
Lan. Oğlum birisi buraya ulti attı.
Abi!
Tamam bot öldü.
Öldürdük. Bana sıkanı öldürdük.
Talha Ahmet Talha hep şey yapıyordu onu atarım. Bir dakika bir dakika şurada birisi var. Bir saniye hadi Arda gel.
Birisi bana ultini attı, onu atarım değil mi?
Aynen Ahmet Talha vuracak.
Hadi bakalım. İşareti ver.
Tam işareti olduğunda.
Allah.
Aha. Oyuna bir şeyler oldu ama çökmedi.
What? Ben öldüm.
Yani oyuna bir evet Ahmet, oyuna bir şeyler oldu ama çökmedi.
Tekrar mı dinleyeceğiz ya bunu? Başka bok yok.
Evet, kim katılmış?
O sonunda.
Ayrılmış.
Ay ama. Sonunda atılmaz. Beni öldürecektiniz.
Sanırım
Hemen biraz daha hadi.
biraz daha adam çağır. Yetmedi bu. Bir yedi sekiz kişi olmamız lazım.
Benim artık arkadaşım var.
Az kişi. Lan az kişiyiz.
Benim artık arkadaşım var.
Abi benim de altı falan ve hepsi bok. Lan az kişiyiz. Terminator abi, Terminator abi, Terminator abi. Terminator abi benim içinden geçme, sen robotsun ya.
Sessiz. Evet.
Evet, bilmiyorum.
Evet, bunu okuyorsunuz kesinlikle. Okuyun ya. Ne diyorsun? Şey var. Ramazan.
Sana daha iyi ekran kaydedici önereceğim.
<laughs> Hadi hazır.
<laughs>
Adı ne?
Adı ne? Adı ne? Adı B Recorder.
Adı.
Hemen yüklemem lazım. Ben de bunu imkansız YouTube'dan. Oğlum benim de var.
Benim de var.
Ama şey
Bazı daha iyi. Sadece
o bizden daha iyi sadece.
bir bu de
Bu recorder. Bende de A R Z recorder ne benimki de.
A O
O, o, neyse.
K
O kardeşim.
Hazırım. Şimdi hangi bug'ı yapsak?
Ahmet aynısından devam aslında.
Hadi.
Berat Ali Yılmaz bu recorder çekiyor. Oha Ahmet, bir tane ünlü bir tane ünlü söyleyen bir tane abi YouTuber'ı söyledi.
Evet, çok iyi. Daha iyi kendinden biliyor.
Bir dakika. Mike dokuz herkes Mike alacak. Orta adına ben işaret verdi, ben aksesuar attım.
Çok.
Ortadaki kişileri de aksesuarı atılacak.
Türkler dudak ortada.
Yok. Altı kişi oldu. Üç saniyesini başlamadan gidecek dedi.
Hadi.
Arda çevrim dışı oldu Arda.
Gittikçe azalıyoruz ya. Ya gittikçe azalıyoruz. Baksana. A'da Kenkartı. Arkadaşımı da Haydi de bak. Öyle yapalım. Ama hazır mı? Esyaku. Abi sessiz ol. Sessiz ol.
Ahmet hadi.
Ortaya the mic.
Bir an başka bir şey aldığımı sandım da.
Ha, bot beni ta. Bot beni ta. Beni Nita kovalıyor.
La oğlum zıplayacağım diye öldü.
Nita kovalıyor. Aa!
Bot var V S'si, bot V S'si.
Ah! Abi!
He?
Yukarıya vurdular. Yukarı diyorlar. Terminator.
Ahmet öyle bir şey yok ki.
Yüke vur. Yüke vurmayın diye.
Yok öyle bir şey yok.
Allah görmesin. Ortaya geçtim ben. Orta biraz güvenli.
Atıcı V S'si.
Dikkat et abi, ölme. Yukarıda biraz bot var. Biz ortada.
Zaten kendim öldüm.
Lan Terminator Bek! Terminator oldu.
Allahu Ekber.
Bir tek sen kaldın abi.
Nita.
Bir tek sen kaldın.
Nasıl ben kaldım bir tek.
Bak. Üç kişi kaldı.
İntikamını alacağım.
Seni Colt öldürdü. Nita sen, Colt ve sen, Nita ve sen kaldın bir tek. Uy,
Öldürsene beni. Öldürsene beni.
altmış. Uyu kalmadı. Uyu.
Herkes geçse.
Sesi asıldı. Şimdi internet gitti.
Ben de ben de ya.
Çaldım interneti.
Benim de.
Benim de. İlk botun internet
İlk botları öldürelim. İnternet çekseydi alırdı.
Nilo
Nita.
Alıyordik. altmış üç yazma.
Oha.
İnternet çekmiyor. <laughs> Bir de.
Herkes Mike alabilir. Ortaya gidelim. Ben işe yararım. Beş altı ateşi bir
Evet. Buradan devam edelim istiyorsan gelmedi. Evet. Videoyu ben bitireceğim.
Aleykümselam.
Bye bye.